Buradan da bir fotoğraf.
Selamünaleyküm.
Ya Yusuf Bey'le geldim, başkan kardeşim ben dedim gelmeyeceğim.
Selamünaleyküm.
Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
O başkanımız sizi ziyarete geldi. Bugün aldığınız ekmeğin yarısı kendisinindir, ona göre.
Selamünaleyküm.
Dua edin. Öyle de bir şey.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Başkanımız sizi ziyarete geldi. Büyükşehir.
Nasıl abi?
Sağ ol.
Bizi barıştırdığı için teşekkürler.
<laughs>
Kurban kesmek gibi oldu.
Aynen.
Babam da seni şeyi bir yerde bırakmadı, beni direkt arkaya gönderdi.
Baş.
Tamam.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür
Nasılsınız? Allah sizden razı olsun. Allah Ramazan mübarek olsun. Allah sizleri korusun. Hadi bakalım.
Burada mı açıklama mı? İçeride mi?
Ee, burada
Gördüğünüz gibi bugün başkanımız bizi buraya gelmesiyle onurlandırmıştır. Tabii ki buraya gelip bizleri ziyaret etmesi bizim yönetim kurulu adına kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki buraya gelip buradaki yetimi, fakiri, fukaranın başını okşaması Şanlıurfa'nın tamamına aittir bu. Bizim belediye başkanımızdır. Ondan dolayı kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Yönetim kurulu adına kendisine saygılarımı ileterek daima bizim yanımızdadır, yanımızda olacaktır. Sağ olsun, var olsun diyorum. Yemekler zaman
Yemek de dağıtalım. Bugün yumurta var.
Deve buradadır abi. Deve gel burada. Ben işaret ettim, gel orada.
Hoş geldin babam. İyidir babam nasıl?
Sen kaç tane alıyorsun? Sen bugün fazla alıyorsun.
Dört. Bugün beş oldu. Kaç tane? Yedi oluyor.
Beklesin.
İnşallah. Kaç tane veriyorsun? Hayır.
Önce başkanım yoğurdu iyi. Bize zeti karıştıralım, zeti verin.
Biraz da ileride olmuş.
Yani düğün salonlarında başkanım yemeği. Geçelim.
Öyle. Evet, şimdi Şanlıurfa Aşevi'ndeyiz. Ali Hocam'la beraberiz. Ee, gerçekten ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmenin e, bahtiyarlığı içerisindeyiz. Tabii ki onları gördüğümüz zaman e, burkuluyoruz, yüreğimiz eziliyor ama bir taraftan da işte bir insan, bir kısım insanlar onlara yardım ediyorlar. Burası da aracı oluyor ama o kadar güzel, o kadar dürüst, o kadar doğru bir aracılık var ki şimdi burada Ali Hocama herkes baba diyorlar. E, birçok ev ziyaretinde de buna rastlıyoruz. Nereden yardım, yemek yiyorsunuz, nasıl ediyorsunuz? E, baba bize yardım ediyor diyorlar. Allah razı olsun. Öncelikle tabii bu, burası yardım yapanların gayretiyle yürüyor. E, ve Urfa halkımız burayı kendi evi, kendi ocağı gibi görüyor. E, bazen adaklarda bulunuyorlar, bazen zekatlarını veriyorlar, bazen sadakalarını veriyorlar, bazen böyle bir hayır yapmak isteyen insan doğru bir adresi olarak Urfa Aşevi'ne geliyor ve biraz önce e, dışarıda baktığımız zaman gerçekten dul, yetim, ihtiyaç sahibi insanlar buralarda bu yemeklerini, sıcak yemeklerini alıp evlerine götürüyorlar. Ben Urfa halkına yardımını el uzatan herkese teşekkür ediyorum. Allah verdiklerini on kat, yüz kat, bin kat arttırsın. Ali Hocama teşekkür ediyorum. Aziz Hocamızı rahmetle anıyoruz. O burada uzun yıllar hizmet etti Ali Hocam'la beraber. Onlar sanki iki kardeş gibiydi. E şimdi inşallah Aziz Hocamız cennette, e, Ali Hocamız da dünyada <laughs> görevine devam ediyor. O vazifesinden kopmayacak. Uzun ömürler diliyoruz. Teşekkür ediyorum. E, buradan da e, Şanlıurfalı hemşerilerimizin Ramazan'ını tekrar tebrik ediyorum. Akşamleyin de bizim belediye çay bahçemiz dokuz otuzda açılacak. Herkesi çaya davet ediyorum.